Merhaba Şamil Okan diye olan selamlar. Bugün sizlerle beraber Sıfırdan Efsane serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Biz videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum gençler. Sıfırdan Efsane serisini aşağıdan bir tane video beğenmeyi, devamı içinden bahsediyorum. Aşağıdan videoyu beğenmediyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Ve videoların devamını gelmesini sağlamış olursunuz gençler. Şimdi babacım kayıt başlamış, devam ediyor. Ben video dışında bir tek oynadım. Birazcık oynadım. Çok fazla oynamadım zaten. Verdik, verdi mi? Verdi. Çok güzel bir parça daha buradan almış bulunuyoruz gençler. Sıfırdan Efsane serisine ayrı bir özelliğiniz var. Böyle ayrı bir ilginiz var. Hepinize o yüzden çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda kanala Minecraft videosu da atmaya başladım gençler. Onu da çok sevmeye başladığınız gibime geldi açıkçası. Bilemiyorum şu anda. Bugün ne yapacağız biliyor musun? Bugün öğretmenim bugün canlı ders var mı? Değil. Bugün buradan bu adayı alacağız. 25 istiyor. Tak verdim, tak verdim tekrardan. Yeni Lav adasını aldık abi. Görmüş olduğunuz üzere ve 3 taşla buradan çorlamış bulunuyoruz. 50 taşa da buradan gelecek bu taş çiftleştirme ağacını alacağız. Köyümüze yerleştireceğiz işte. Fazla konuşmadan şey yapmak istiyorum. Falan filan. Şu anda klan değer var mı? Klan değer yok. 20'de 20 doluyuz gençler. Profilimde 2600 bu şekilde tekrardan göstermek istiyorum size. Şu anda burada rüzgar ejderhası var. Ama niye rüzgar ejderhası çıkmış oradan anlamış değilim abi. Buradan biz gelip ne yükseltsek? Oha, bundan daha mı yüksek şu an bu? Saldırısı falan daha yüksek değildir herhalde diye düşünüyorum ya. Bir azalan diyorum. Nasıl yani? Seviyeye göre sırala. Bir dakika, güce göre azalan. Tamam, en güçlü bu. Tamam, okey. Sıkıntı yok. Tüneye git diyor. Tüneyi yükseltmek için de bir tane daha 25 seviye ejderhamızın olması gerekiyormuş. Okey baba, hemen yaparız. Hemen şunu basalım, hem de buradan koşucu adası falan gelsin. Buna jetonlar alalım. Oradan kayacağız şimdi, adaya kayacağız. Birazcık ödül alacağız oradan, beleşler bir şeyler alacağız. 25 yaptık, daha fazla alamıyoruz. Buradan bunu bize verdin mi? Sen bunu bize verdin mi? Buradan bakayım hemen. Buradan bunu almışız. Ejderha besle diyor. Bir tane daha ejderha beslememiz gerekiyormuş bizden. İstiyormuş bizden. Şimdi ejderha besle diyor. O zaman gelelim onu besleyemiyoruz bunu. Tamam, gelelim buradan Freeze Fox ejderhasını besleyelim. Tamam, onu besledik. Bir seviye daha atlattırmış bulunuyoruz. Buradan gelelim hemen şunu buradan isteyelim abicim. Yiyecek topla diyor 15 tane. 15 tane yiyecek topla diyor. Ben onu artık video dışında yaparım. Video dışında yaparız. Onu 7 tane veremez şu an. 7 tane vermez biz oradan. Çiftleştir diyorum. Neyle çiftleştirsek? Şunu versek. Neyi versek? Neyi versek? Ha, buzu versek. Bir de efendime söyleyeyim, ne verelim? Ne verelim? Ne verelim? Ne verelim? Buzla elektrik çiftleşiyor mu artık? Suyla elektrik çiftleşiyormuş hatta. Çiftleştirelim, ne vereceksin lan bize buradan? O 40 saat mi? Oha! 40 saat ne verdin oğlum bize buradan? Neyse, umarım güzel bir şey çıkar gençler. Umarım yani. Tek umudum şu anda. Buradan bize ne veriyorsun? 1.2 milyon, 12 milyon altın mı istiyorsun sen? Sen canımı iste, canımı da vereyim ben sana ya. Çok fazla istiyorsun ama o ne ya? O neymiş kardeş, yazısı bana ver ya. Burada bu ejderha varmış şimdi bedava. Kaplan ejderhasını da alacağız. Onun dışında burada bize ne veriyor? Şincik şincik şincik. Burada bize ne veriyorsun abi sen? Yeşil yoldan ilerleyince bir tane kitap veriyor.
Kitap verince ne alıyoruz? Kitap verince bir şey alıyoruz mu? Kitap verince bir şey almıyoruz. Buradan peki. Papağan ama papağandan şu açalım bakalım. Belki 5 milyon, 5, 3, 5 milyon falan bir şeyler yemek çıkartırız gençler. Şuradaki savaşı bir yapalım dilerseniz. Bir yapalım ama bir tane savaşalım çalın sonra. Otomatiği alıyorum ben, bunu bekliyorum burada. İzliyorum burada ben. Adamı tokatlama keyfimi izliyorum şu anda. Kritik mritik vuruyor. 18 18.800 falan vuruyoruz. Tokatlıyoruz abi. Saçı geldi. Şaşı. Şaşı. Gözü gözü kapalı zaten. Şaşı. Şaşı olduğu için gözleri kapamışlar ejderhanın. Çok güzel bir şekilde papağanla buradan almış bulunuz abi. Buradan etkinliği tamamlamış bulunuz. Bir tane daha. Buradan da geleceğiz. Bunu alacağız abi buradan. Bu ejderhayı almak istiyorum. X-Large yemek sandığı veriyor. İçinden 700-800 bin yemek çıkıyor. Bu seviyesi düşük olduğu için bu kadar çıkıyor bu arada. 30 tane kurucu ejderha küresi verecek ve gizemli yiyecek kutusu veriyor. Umarım 800 bin yemek verirsin. Umarım 800 bin yemek verirsin. Umarım 47 bin yemek verdi. Yani iyi diyemeyeceğim gençler çünkü gerçekten kötü. Bu arada ben de bu videoları izlememişim. Evet çok güzel. Gerçekten videoları izlememem ayrı bir güzel oldu. Biz buradan şu ejderhayı alalım gençler. Ne kadar fazla ejderha alırsak o kadar bizim için iyi biliyorsunuz ki. Hemen gelelim. Oğlum videoda herhangi bir sıkıntı yok. Yok çıkmamıştır umarım ya. Umarım bir sıkıntı yoktur yani. Oradan da kitabı alacağız. Onun dışında koşucu adasında birkaç kere daha belki birkaç el daha falan oynarız. Böyle bir şeyler yaparız. Bilmiyorum şu anda. Buradan güzel bir şey. 1600 paramız var bu arada. Ha şöyle bir bakıyorum. Bunun yolunda bir şeyler var. Bu 1014 sene sonra açılacakmış. Ne kadar istiyor şu anda bilmiyorum. Böyle gidiyoruz bunun yolunda. Ne veriyor? Efsane bir sandık var bir tane. Başka bir şey var mı? Çok yol üstü. Çok fazla ister o muhtemelen. Bir tane efsane bir sandık varmış ama gidilmez oraya. Burada Doğu Rüzgar Ejderhası varmış. Sınır süreli 14 saat sonra açılacakmış. Şurada bir kitap var. Onun dışında kahraman sandığı falan var. Kahraman çıkartabiliriz buradan yani. Bir tane efsane sandık var. Bir tane kahraman sandığı var. Bir tane daha kitap var burada. Ondan sonra bitiyor. Bu diyor ki aha Alaaddin. Oğlum bu ejderha falan gidilmez ki ya. Biz neyse en üstten kendi yolumuzdan gidelim ya. Bir yolumuzdan şaşmamak gerekir. Buradan 35-35 verelim. Çünkü yeni hesapta ne kadar fazla ejderha alırsanız o kadar iyidir gençler sizin için. Bilginiz olsun abi. Hani güçlü ejderha almaktansa şu an bu seviyelerde, çünkü alamazsınız zaten para yatırmadan bu ejderhaları bu hesaplarda almanız gerçekten imkansız, imkanı yok. O yüzden köyümüze ne kadar fazla ejderha katarsak o kadar fazla altın üretiriz. Ne kadar fazla altın üretirsek üretimleri o kadar fazla yaparız. Ve hani kısacası ne kadar fazla alabiliyorsanız ejderha alın gençler, geçin. Söylemek istediğim tek şey bu. Bu arada yeni Instagram hesabı açtım gençler. Tekrardan söylüyorum. Takip etmeyen veya bilmeyen arkadaşlar için oradan da bir çekiliş yapmayı planlıyorum. Yakın bir zamanda başlayacak. Ama çekiliş başladığı takdirde beni takip etmeyen arkadaşların çekilişini asla kabul etmeyeceğim. Yani takip seni asla kabul etmeyeceğim. Bilginiz olsun abi, şimdiden söylüyorum. Sonra abi çekilişe katılmak için seni Instagram'dan takip edemiyorum falan demeyin. Instagram linkim açıklama kısmında mevcut. Oradan takip etmeyi unutmayın abi. Tekrardan söylüyorum bak, her videoda söylüyorum. Sonra abi işte ben öyle yapamadım abi, ben böyle yapamadım. Yok, onu kabul etmiyorum gençler, bilginiz olsun abicim. Kitap 5 tane kitap versene kanki. 3 tane de olur. 3'e de okuyayım. 3'e de okuyayım. 3'e de okuyayım baba. Bir tane verme ama benim gözünün yağını yediğimin 3 tane veriyor ya. Bir tane veriyor ya. Çıldıracağım ya. Buradan savaşayım ben buna. Bu gökyüzü ejderhasını koyayım buna. Böyle çakalım ona. Bir tokat böyle baba ağzına yüzüne vurayım ben bunun bir. Ya sen kimsin bana vuracak? Allah ağzına vurduk senin. Saf gel bakayım bunu tokat. 10K vurdu. Oğlum niye bu kadar tek atmadın lan sen buna? Canımı sıkma beni bak, canımı sıkarım senin. Ludo.
Efsane bir ejderha geliyor ve çok güzel bir şekilde uygulamış bulunuyoruz. 9529 vuruyor ve ejderhamız B seviyesine ulaşmış bulunuyordu. 133 versek mi devam mı etsek? 133 versek ben onu bir şey diyeyim, video dışında alırım onu ben. Dedi ve unuttu, alamadı. Dezal. Ben buradan şimdi bunun yoluna ilerleyeyim. Belki bu ejderhayı da alma şansımız var. Bu ejderha ne? VR'ymiş. Tamam, VR'yi de alırsak çok güzel olur. Bakka bakka. Ay efsanevi sandık var kanki. Aa. Açayım bu videoda açayım. Ne olur ne olur ne olur ne olur ki ne olursun ki ne olursun ki bu videoda açayım. Biraz uzak ama. Ay efsane sandıktan bir efsane patlatıyor muymuş? Bir efsanevi patlatıyor muymuş? Böyle sonsuzluk elementi falan, ilk element sonsuzluk falan, tek yemeyin. Tek yemeyin. Tek yemeyin diyorum. Tek yemeyen. 100 istiyor. 2. Ay açamayacağız. Aa. 100, 200, 300, 400, 500. Aa abicim sen şaka yapıyorsun. 120. Ay kalbim. Kanatlarımdan vuruldum. Gökyüzünde dal gibiydim. Abi şu videoda açmak istiyordum şunu ya. Baba lütfen açayım ya. Ne olursun ki. Ne olur. Kanki. Baba açamayacağım mı? İki anahtarı ne yapayım? İki anahtarı veriyor ya. Baba açmamız lazım onu. Bekle bekle bekle. Baba 155 istiyor. Sağdan soldan bir yardım bulmamız lazım. Burada kaç veriyorsun lan sen bana? Aa savaş gitmiş. Savaş yapmışız buradan. 25 veriyor. Baba buradan olur veriyor ya. Burada ay veriyor. Kaç veriyor? Kaç veriyor? Kaç veriyor? 200 veriyor. Ay oğlum keşke Allah'tan başka bir şey isteseydim ya. Baba direkt giriyoruz o zaman buraya. Fazla uzatmaya gerek yok. Direkt burada tokatlama keyfi. Yaşatalım bir şunlara. Bir geçelim şunları alalım bakayım. Efsanemiz bak. Bu kadar uğraşmışsın. Onu almak için bu kadar uğraşmışım ya. Bana buradan efsane bir ejderha vermezsen gerçekten kalbim kırılır. Kalbimi kırarsın. Social duyuyor musun beni kanki? Bak kulaklığa konuşuyorum. Social. Alo. Hey. Ay çarpıyordum bu arada biliyor musun? Beni duyuyorsan bana yanıt bana kanka. 5 tane arka arkaya ver beni duyuyorsan bunlardan. 1, 2, 3. Bak 4. Allah'ı 5. Aa 6 tane verdi ya. Aga be. Oldu mu şimdi kanki bu? Oldu mu şimdi bu? Oldu mu kanka? Bak kanki bunu ben fazla konuşurken saçmalıyorum gençler. O yüzden kusura bakmayın. Hipnotize gibi bir şey oluyorsunuz ha bunu oynarken ya. 51 tane olmuş, elim terledi. Mouse tutarken zorlanıyorum şu anda. Şu an saat kaç olmuş? Saate niye bakıyorum ki ben bu saatte şu anda? Babacım şunlara geçmek istiyorum. Bak bunlardan çok güzel emek geliyor bu arada gençler. Hesabınız yeniyse ve bunları şey yapmıyorsanız buradan lütfen bunları alın. Yeni kahraman yarışı geldiği takdirde zaten kahraman yarışında kasacağım bu hesapta. Bilginiz olsun, kahraman almak için. Kendi hesabıma kasmayacağım çünkü kendi hesabımda ihtiyacım yok abi. O kahramanı kullanmam ama bu hesapta o kahraman gerçekten çok işimize yarayabilir. Babacım ne oluyor? Göremiyorum şu an. Hiçbir şey göremiyorum. Ne oluyor babacım? Göremiyoruz. Kör oldum. Göremiyorum ha. Nasıl şaka yaptım. Fazla uzatmaya gerek yok. Babacım. Hızlı hızlı gidiyoruz. Hop hop. Devam ediyoruz. Mükemmel bir atlayış Yaşar'dan geliyor. Almaya devam ediyoruz. Kaçırmıyoruz. Hiçbir şeyi kaçırdık. Yapacak bir şey yok. Tümünü silmiş. Aa, ver ver jeton. Oo jeton gel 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 gel. Oh o kitabı da aldık. Oh. Hepsini ondan da koy. Suyundan da koy. 410 yemek mi verdi bize gerçekten? Kanka 3'müş ver ya. 3'müş ver, alalım şunu ya. 3 ver. 3 ver. Baba bir tane veriyorsun, ne oluyor şimdi? Ne oldu bir tane verdin? Hiçbir şey olmadı mı? 4 olduk. E bunu açamadık.
Ben aşacağım ama şimdi senin kaçışın yok. Nerede veriyor? Bak iki elden ölsek oradan bir tane daha. Oo, taş da veriyor bu arada. Bu arada taş da veriyor. Oradan onu veriyormuş. Biz buradan geliyoruz şimdi, buradan efsane sandık. Ay efsane sandık. Geldi baba. Baba geliyor, efsanevi geliyor. Efsanevi geliyor. Efsanevi geliyor. Efsanevi geliyor. Geliyor geliyor, geldi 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 geldi. Bu kadar yükseltmişim ben, bağırmışım, çağırmışım efsanevi efsanevi diye gelmiş bana 43.000 yemek veriyor. Ne yapacağım şimdi ben 43.000 yemeği, söyle bana. Aa, kitap var burada. Baba bak. Kitabı alırız, tamam mı? Kitabı aldıktan sonra buradan bunu alırız. Buradan da belki yüksek bir yüzümüz taş maş çıkarsa böyle çok tatlı olmaz mı? Gerçekten çok tatlı olmaz mı? Buradan da bu ejderhayı alalım hem. Ondan sonra geleyim ben buradan taşı alayım. Kaç taş veriyor buradan? 10 taş. Ay 10 taş temiz. Bir de buradan ejderha veriyor. Ne diyor? Kum ejderhasını veriyor. Baba süper oldu biliyor musun? 5 yere girersek ve hata yapmadan oynamamız gerekiyor gençler bu arada. Gerçekten af yok. Hata yaparsak alamayız abi. Bu kadar basit. Hata yapmadan almamız gerekiyor. Bu kadar basit abi. Başka hata bir şey yapmayacağız. Şu anda çok 13 olduk. Ben bunları erken senin söylediğim şeylere takılmayın gençler. Çünkü burada çok saçmalama şansım var. Bilginiz olsun abicim. Bu arada geçen videoya yorumlara kısmına belirtin dedim kaç yaptınız diye. Kimse yazmamış abi. Niye yazmadınız? Benim kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Çok yalnızım. Neden böyle yapıyorsunuz abi? Neden bana like atmıyorsunuz? Yoksa beni sevmiyor musunuz abi? Bak, samimi düşünüyorum ama böyle sevmiyorsunuz diye düşünüyorum ya. Sadece Dragon City videolarını izliyorsunuz abi. Şu an sen bak, sadece Dragon City videolarını izleyen arkadaştan bahsediyorum. Neden sadece Dragon City videolarını izliyorsun? Ona söyler misin bana? Madem beni seviyorsun, kanala attığım tüm videoları izlemesen daha iyi like bıraksan çok mu kötü olur kanka? Ben burada biraz kanalı büyütmeye çalışıyorum. Sizler için uğraşıyorum. Gece gündüzümü katıyorum. İşten geliyorum. Burada size video çekmek için uğraşıyorum. Editliyorum, atıyorum falan filan derken uğraşıyorum yani. Siz de aşağıdan bir like bırakmayı lütfen unutmayın gençler. Sizden tek isteğim, başka bir isteğim yok abi. Nasıl oynuyorum bu arada? İyi miyim? Çok profesyonel gibi oynuyorsan süpersin abi. Mükemmel, mükemmel, çok iyi oynuyorsun abi diyeyim bana yorumlarda. Oynayamıyorsam da çok kötü oynuyorsun deyin. Oynamayı hiç beceremiyorsun. Gram oyunla alakalı bir bilgin yok deyin gençler ki ben de bakayım nasıl oynuyormuşum. Bir bilelim değil mi yani? Ama nasıl oynuyorum, nasıl oynuyorum? Allah'ım Allah'ım, mouse'la yargılar dağıtıyorum. Adamların ağzına vuruyorum. Ağzına vurdum. Ay gözüm gitti. Gözüm gitti ama geçmeye başardık. Hop hepsini ver, hepsini ver. Oo, hepsini alırım, hepsini alırım, hepsini alırım. Oy. Şu an var ya. Hepsi bir şu an, biliyor musun? Yemin billahi diyorum şu an hepsi bir. İzleyenlerin gözü yorulmuştur. Eminim ki gözü yorulmuştur izleyenlerin. Babacım kaç skor yaptık şu anda bakamıyorum, göremiyorum ama güzel bir skor yaptığımız diye düşünüyorum. Hey! Oy oy. Nasıl geçtim oraları? Nasıl geçtim babacım? Kaç yaptık şu anda göremiyorum gençler. Samimi bir şekilde söylüyorum, göremiyorum abi. Ben vallahi kör oldum. Kör oldum. Kör oldum. Gözüm yaşaracak şimdi. Gözüm yaşaracak. Alo. Alo. Kaç yaptık?
Oy 40.000 yaptık ya. Baba nasıl oynuyorum? Nasıl Yaşar nasıl atlıyorum? Nasıl zıplıyor böyle hop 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 nasıl zıplıyorum? Kafalarına kafalarına ezdim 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 vurdum abi. Süper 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 süper. Çiğ ejderhasını almış bulunuyoruz gençler. Hemen gelelim o ejderhayı buradan çıkartalım. Depo diyoruz ve buradan Çimere ejderhasını çıkartmış bulunuyoruz. 2019 bak bu seviye atlayalım mı bir? Hemen bir seviye atlayayım mı gençler? Bak çok hızlı bir şekilde seviye atlayacağım bak. Buradan geliyorsun. Bunu buradan yükseltiyorsun tak. Aa bu kaç bin XP veriyor lan? Bunu buradan yükselttim tak. Gördün mü? Nerede? Bak hop tak. Ve hop tak. 22 seviye olduk. Evet sayın seyirciler. Karanlık habitat açıldı bu arada. Kanka benim altınım kalmıştır inşallah. 194 bin altınım kalmış. Habitat kaç altın? Habitat yüksekse... Ay 350 bin altın. Tamam 350 bin altını artık bir şekilde ben bulurum oradan. Bir şeyler yaparım. Ben burada 115 şeyim var benim. Oradan kitap almam gerekiyor şu anda. Kitap almam için de buradan o jetonu almam gerekiyor. Oradan o jetonu alalım abi. Sonraki gideceğiz kum ejderhasını falan alacağız. Umarım güzel tatlı şeyler yaşatabilirim gençler size. Babacım koşucu arasında ilerlemeye devam ediyoruz şu anda bak. Az önceki gibi olacak. Ben şuradan şunu kabloyu arkaya atmak istiyorum. Az önce kablodan dolayı mı göremedim? Neden göremedim? Oy yoruldum. Kusacağım azıcık. Yorulmamışım gençler, esneyesim gelmiş. Telefondan oynasam var ya rahat 50-60K'sı var. Samimi söylüyorum bak. Bu şeyden bilgisayar oynamak çok daha zor. Gerçekten artık samimi söylerim. Fazla konuşmak istemiyorum falan filan diye söylemek istemiyorum. İstemiyorum de söylemeyeceğim artık. Baba. Ay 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 baba orada yanılır ama orada. Onu nasıl geçeyim ben? Gözünü yağını yediğim linkini. İlk zıplamam lazımdı. Geç lan bitir lan bitir lan. Aa 98'de kaldı. Tamam şunu 102 yaparsak ikisini alıyoruz. Hiçbir zararımız yok. 102'ye geçmem lazım. Hop hop. Kilitlettim başımı. Kilitletemedim. Sıkıntı yok. Parmaklarımı kilitleteyim hemen. Oh nasıl kilitledi biliyor musun? Çatır çutur çatır çutur. Çatır çutur Enes Batur. Baba. Bak güzel bir şekilde devam ediyoruz. Lütfen. Bak. 2100 olduk. Şu an çok yavaş. Bak gözüm kapalı geçiyorum şu an. Anam dur. Fazla gözümü kapatmayayım da <laughs> ölürüm ölürüm. Fazla jeton da yok zaten derken kaçırdık onu ya. Babacım şöyle şöyle geçiyoruz. Tamam mı? Bak ne? Tokat'ta da nasıl asılır? Papa. Pa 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 pa. Mamma mia. 33 47 olduk şu anda. 47 olduk, tamam süper ilerliyoruz. 102 lazım bize şu anda. 102 de olur, Suzuki de olur. Herhangi bir şey olur. Suzuki'ye binip de gidebiliriz. 102 olursak. Suzuki almayı planlıyorum şu anda. Hop. Oy hop. Yaşar. Çok mükemmel bir atlayış gerçekleştirdi. Ya bu saatten sonra 102 olurum diye düşünüyorum açıkçası. Umarım 99 olacağız şimdi değil mi? 99 olduk abi. 102. 3 tane lazım kanki. 3 tane. Hop 3 tane aldık. Tamam bundan sonra keyif abi. Ay. Şey düzeltirken ölüyordum ha.
Hop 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 hop. Hop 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 hop. Görüyor musun abi? Nasıl? Hop tak diye oradayım ama baba. Yapıyorum bu oyunu, oynuyorum bu oyunu. Yapacak bir şey yok gençler, görüyorsunuz. Eski Subway Surfçılardan kim kaldı be baba ya? Bakar mısın? Nasıl tokatlıyorum? Nasıl alıyorum hepsini? Nasıl alıyorum hepsini? Bak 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 bak, görüyor musun? Bak. İnsanı hipnotize eder bu oynayışlar. Babacım gel gel gel. Jeton toplayıcı Okan burada, gel. Nasıl? Tak tak. Hemen bak hop. Hop gördün mü? Hop oy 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 yanıyorduk. Yanıyorduk, öyle bir şeyler oldu. Yanlış anlaşılmaz olmasın dedim ve yandım. 115 aldık. Bu arada çok iyi aldık. 115 bayağı iyi bu arada. Burada da 10 taş varmış abi aslında, biliyor musun? 10 taşı da alsa mıydık? Kaç vereceğim buradan oğlum? 300-400 bir şey vermen lazım senin buradan. 300 verdin, umarım yeter. Kitaba yetmezse kafayı 5 1 milyon yemek istiyorum. 7 800 bin. 800 bin. Ay ay. Baba alkışladığım için biraz fazla ses geldiyse kusura bakmayın. Abi 800 bin yemek ne demek biliyor musun? Bu benim hesabımda bu X large yemek kutusundan çıkan yemek sandığı gençler. X large çıktı. X large çıktı. Bak burada X large yemek sandığı gösteriyor, görüyor musun? Bak şurada gösteriyor, görüyor musun? X large diyor. 797 bin yemek var. Abi süper ya. Buradan da bunu kitap alırsak var ya muazzam olur biliyor musun video? Alamayacak mıyız? Ha aldık lan. Tamam. Bir an korktum dedim ne oluyor? Kitap alamasaydık arabayı şey olurdu bana böyle. Sinirlenirdim böyle bir şeyler olurdu bana. Kitap alayım oradan bir 3 5 3 5 falan 5 verirse var ya muazzam, 5 hayatta vermez bu arada. 5 vermez. Bir tane veriyor. Ne yapayım bir tane ben oku oku bitiremem şimdi ben o kitabı. Abi isteyeyim buradan bir bak kanka bak. Bak bir 100 taş istiyorum senden. Çok değil ya, 100 taş istiyorum. Çok değil, 100 taş istiyorum. 5 taş veriyor bir de en düşüklerini veriyor ya. Bak en düşüklerini veriyor. 5 7505 veriyor ya. Ben anlamıyorum kardeşim bu işi ya. Vallahi anlamıyorum ya. Aa, kaç gece arasını kullandık. Oradan da onu kullandık. Okey abi tamam. Umarım karşımıza bizi tokatlayacak insanlar gelmez. Birazcık insanların ağzına vurmak istiyorum çünkü açıkçası. Şöyle A, B, B artı yapmıştı bu arada kanka. Arkama yasladım, izliyorum şu anda. Tek at, tek at. Kanki tek at sen, ben seni böyle mi eğittim? Böyle mi konuştuk video öncesinde? 4 tane kafam var dedim. 4 tane kafan artisti yapacaksın, öldüreceksin dedim. Bu kadar basit kanki ya. Çok ayıp. Ölme. Dındırı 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 dındırı. Tokatlarım yani biliyorsun. Bak buradan taş maş alıyoruz. 3 taş 5 taş alacağız. Video dışında oradan geleceğim ben 10 taş alacağım. Bir dakika videoda nasıl bu kadar hızlı taş yapıyorsun? Sen taş satın almışsın falan filan gibi yorumlar bana da beklemiyorum. Kritik vurur 27 21K. Lan kulaklığı kırıyordum ha. Tamam sıkıntı yok. 25K geliyor. 9500 vuruyoruz ve Andarası 34K canı. 34K canı mı? 3400 canı kaldı ve tokatladık abi. 16.000 canlı kahramanımızın ağzına vuruyoruz. 10K vurdu, 10K vuramaz o bize. 6914 vurdu ve çok güzel bir şekilde sadece kahramanı kullanarak tokatlıyoruz bu arada. Gençler görmüş olduğunuz gibi aksi takdirde herhangi farklı bir şey yapmıyoruz. Baba. Adamın deli etmeyin oğlum, adamı deli etmeyin, canımı sıkmayın benim. Ay ağzına vurma keyfi yaşatacağım sonra size.
Ağız nedir, nasıl tokatlanır abi? Bak elinin tersini geliyorsun bak şu bak kulakta takılı dur. Bak elinin tersini şu alıyorsun tamam mı? Ejderha geliyor karşına bir koyuyorsun böyle ejderha yok. Bak görüyor musun bak. Ejderha abi benim ejderhamı öldüremiyorlar bak. Ejderhamı öldüremiyorlar. Ben kritik vuracağım şunu. Ya kritik vuramayacağım ona. Kritik vuruyor mu? Toprak vurur, toprak vurur, toprak vurur, vurmuyor tamam. Vursa vurdu çünkü. 13K vurdu kanka. Şu ejderha vursan tek atmıştın ya 13K'yı. Vallahi billahi. Ya sıkıntı yok. 9800 vurarak da sadece kahramanı çok güzel bir şekilde öldürmüş bulunuyoruz gençler. Şu anda başka yapacağımız bir şey var mı? Geçici görevlerde savaşımız kalmamış. Arenada savaşları yapabiliyor muyuz? Ona bakmak istiyorum. Artı sıfır mı? Çok verdin kanka, biraz yarısını al, öyle olmaz o. Çok güçlü olduk. Savaşı mavaşı kazanırız öyle. Adamlara yenemeyiz bize falan. Kanka bunu yener miyiz? Yenemeyiz onu. Geç Yılmaz'dan. Bir dakika bekle. C artı C artı L. Efsanevisi var. Geçeyim bunu da bir dakika bekle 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 geliyor. Oğlum kaç tane? 3 tane efsaneviyle geliyor ya. Şaka yapıyoruz tamam. Oy ağzına vurma keyfi yaşatacağım şu an sana. Senin ağzına öyle bir vuracağım ki diyeceksin ki benim ağzıma bir daha vur. Benim böyle yapacağım bak, ağzıma diyeceksin vur diyeceksin, benim ağzıma diyeceksin. Kritik vurabiliyor muyum? Kritik vuruyoruz bir de. Allah'ım Allah'ım sana geliyorum. İki tane bir tane yıldızlı ejderhamız olması ayrı bir güzellik katıyor gençler bu arada. Babacım ne geliyor ne geliyor ne geliyor bu geliyor. Geliyor geliyoruz. Sel geliyor. Ne vuruyorsun? 13.500 vuruyor, tek atıyoruz. Buna da kritik vuracak bir şey buluruz illaki. Vur var mı bu var? Aman tokat. Çivi 20k vurursun sen buna çivi. 12k ne oğlum, kritik 12k vuruyorsun ya. Bıraksam ölseydi bu nasıl bir rezilliktir? Bu nasıl bir küstahlıktır ya? Tipe bak. Arkadaşlık ejderhası diyor. Bu yan hesaba çık. Allah tokat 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 tokat. Böyle bir tokat gördüm orada ben. Şu an tek ben sizden orada görüyorsunuz, ben öyle bir şey yok. Tokat resmi çıkıyor orada. Direkt. Ama takım yok burada şu an. Tokat resmi var benim gözümde. Direkt tokat tokat istiyorlar çünkü. Allah'ım Allah'ım nasıl vuruyorum, nasıl vuruyorum. Kritik vuruyor mu? Kritik yok. Ama en fazla hangisi vuruyor? Bu vursa kaç K vurur? Kritik 12K vuruyor ama 6K falan vurur bu düz. 6100 vurur. Tam tahmin ettiğim gibi. Ama bir daha öyle vursan öldüremeyiz biz bu ejderhayı. En fazla hangisi vuruyor? 1050 bu. Tek at tek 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 tek. Ya adamsın ya. Adam mısın sen ya? Sen çok tatlı bir şeysin ya. Buz. Bu daha az vuracak bu arada. 6900 vurdu. Çok iyi. Bayağı iyi bu arada. Çok rahat bir şekilde tokatladık ya. Vallahi ağzının ortasına vurdum böyle. Elimin tersiyle höpürdettim. Yeni bir rütbeye ulaştın diyor. Çok fazla rütbe verdin oğlum. Çok fazla güçlendi ejderha şimdi. Nasıl yenilecek benim bu ejderham? CX falan oldu. Oo sandık vermiş. Bedava. Alırım abi. Çok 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 bedava. Bedava gördüm çok can abi. Ne verdin? Çok verdin oğlum, yarısını al lan. İşte 5'leriz 5'te 5 yıldız yaparız o kürelerle biz şeyi. Abicim bu nasıl bir rakip var ya? Onları yenemeyiz. Taş vermeyeceğim artık ya. Neyse gençler, umarım videodan keyif almışsınızdır. Videodan bu kadar olsun. Çünkü başka yapacak bir şeyimiz yok. Kuleden taş alabiliyor muyuz? Daha taş da alamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bunu hızlandırayım bari çok fazla taş versin. Neyse dedim ki umarım siz de keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız bu serinin devamı özellikle Dragon City videosunu aşağıdan bir tane videoyu beğenmeyi ve çekmemi istediğiniz videolar varsa oyunlar biraz da yorum kısmına belirtmeyi unutmayın gençler. Kendinize iyi bakın. Son videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Lacking all emotion.